Ne buldun?
Yaprak böceği bunun adı.
Ay, nereden buldun geldin bunu?
Bizim
Balkona mı gelmiş bu?
ayı oradaymış.
Ha?
Oradan buldum, aldım.
Şuraya koy bakalım, neymiş o bir bakalım. Ben burada oturuyordum. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Dokunma, elini ısırır. <laughs> Ben ondan daha korkam. Elinle tutma, peçeteyle al. Peçeteyle al, elinle alma. Hadi al. Allah'ım bu Eren'in... <laughs> Eren böyle biraz korkusuz. Bak. Ters dönmüş. Bunu ne yapalım biliyor musun? Balkondan aşağı özgürce bırakalım, uçsun gitsin. Bu yanlışlıkla bizim balkona gelmiş. Sen de bunu yakalamışsın. Ben mutfakta oturuyordum. Hiçbir şeyden haberim yok. E, bulaşıkları makineye dizdim. Yemek yapacağım akşam üzeri. Ama Eren işte böyle gördüğünüz gibi videoya başladığımız gibi daldı geldi. Onu götürelim balkondan aşağı salalım özgürce, tamam mı? Bekle, beraber gidelim.
Artık bu bu yaprak bu yaprak böcek ya bu yap bu yaprak böceği yaprak taşı aslında.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Biz böyle direkt daldık sizlere. Ben de Eren'in bu böceklerle, bitkilerle, toprakla haşır neşir olmasından dolayı olan bir e, korkusuzluk bu böceklere. Karınca, arıyı dahi tutacak bıraksanız. Atalım bunu. Hadi gidelim, özgür bırakalım.
Tamam.
Onu önce aç. Öyle topayla atarsan ölür yine. Aç, aç, aç. Şimdi böyle bunu aşağı özgür bırakacağız seninle, tamam mı?
<laughs>
Hadi gel. Şuradan elini uzat. Peçeteyi sirkele. Peçeteyi atma, sirkele. Sirkele, uçsun böcek. Gitti mi? Evet, uçurduk böceği değil mi? Özgürce bıraktık. Neredeymiş o böcek? Nereden aldın onu?
Gel sana göstereyim.
Göster bana.
Yaptım. Bir koktum oradan.
Tabura koltuğun ardına mı gelmiş?
O, onun ağzında kalmış.
Hmm.
Orada buldum.
Anladık. Ta burada bulmuş. Biz de bunu özgür bıraktık.
Buldum.
Balkona aşağı saldık.
Sonra sonra bu sonra tuvalete gittim. Işığı açtım.
Evet.
Tuvalet kağıdını aldım. Onu da aldım.
Evet. Ve böceği özgürce bıraktık.
Bıraktı. Bir şey de burada.
Tamam, iyi. Evet. Siz de Eren gibi korkusuz olun. Korkmayın böceklerden. Ama ben biraz korkam. Ee, öyle elime konmasından korkuyorum.
Ben korkmuyorum.
Evet, Eren korkmuyor ablaları. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugün de böyle Eren'in böcek macerası. Eren büyüdüğünde bu videoyu izleyeceğiz. Bakalım Eren nasıl korkusuzmuş. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuza beğeni bırakmayı ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Evet, bay bay.
Bay bay.